Yerelden kalkınma hedefiyle 2019 yılında çıktığımız yolda tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz dedik. Planlı ve sürdürülebilir bir tarım için tüm gücümüzle çalıştık. Bu amaç doğrultusunda yerli üreticimizin her zaman yanında olduk ve 617.180 fidan, 2.388.065 fide, 129.550 kilogram tohum, 1000 kilogram safran soğanıyla 40 bini nergis, 30 bini salep, 10 bini frezya olmak üzere toplam 81 bin adet çiçek soğanı dağıttık. Mera ıslahı kapsamında 10 ton DAP gübresi desteği verildi. Biyoteknik mücadele kapsamında üreticilere 8.000 kilogram tarımsal kaolin kili, 287.250 adet sarı ve mavi yapışkan tuzak, 120 adet elektrikli mantar tuzağı dağıttık. Organik üretimi yaygınlaştırmayı kafaya koyduk ve bu amaçla 5350 adet faydalı böcek, 750 adet Akdeniz meyve sineği tuzağı hibe ettik. Son 4 yılda sadece verdiğimiz hibelerle yetinmedik. Bilinçli bir üretim ve üretici için tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği, sabun ve mum yapımı, defne yetiştiriciliği, zeytin yetiştiriciliği, toprak analizi, budama ve aşılama, biyolojik ve biyoteknik mücadele, ipek böcekçiliği yetiştiriciliği, süs bitkileri yetiştiriciliği, avokado yetiştiriciliği ve turunçgil yetiştiriciliği alanlarında toplamda 33 bin üreticiye eğitim verdik. Üreten bir Antalya dedik. Çiftçimize söz verdik, sözümüzü yerine getirdik.